Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci, son dönemde yeniden tartışmaların odağına yerleşmiştir. NATO ile Avrupa arasındaki gerilimler, Türkiye'nin stratejik önemini artırmış ve A B ile ilişkilerinde yeni bir denge unsuru oluşturmuştur. Her iki taraf için de karar zamanı yaklaşırken, liderlerin görüşleri ve Türkiye'nin A B'ye katılma ihtimali üzerine değerlendirmeler önem kazanmaktadır. A B liderlerinin Türkiye'nin üyeliğine bakışı. Almanya, eski Başbakan Angela Merkel döneminde Türkiye'ye tam üyelik yerine stratejik ortaklık önerisi getirilmişti. Mevcut Başbakan Olaf Scholz ise daha ılımlı bir duruş sergilemekle birlikte, insan hakları ve hukukun üstünlüğü konusundaki endişeler devam etmektedir. Fransa, hem Nicolas Sarkozy hem de Emmanuel Macron, Türkiye'nin A B değerleriyle uyumsuz olduğunu belirterek üyeliğe mesafeli yaklaşmışlardır. Diğer ülkeler, A B üyesi ülkeler arasında Türkiye'nin üyeliğine yönelik görüşler farklılık göstermektedir. Bazı ülkeler Türkiye'nin stratejik önemini vurgularken, diğerleri insan hakları ve demokratik standartlar konusundaki endişelerini dile getirmektedir. Türkiye'nin A B üyeliği süresindeki güncel durum. Türkiye'nin A B üyelik müzakereleri iki bin beş yılında başlamış ancak son yıllarda duraksamıştır. A B, Türkiye'nin insan hakları, hukukun üstünlüğü ve demokratik standartlar konusundaki eksikliklerini vurgulamaktadır. Buna karşılık, Türkiye stratejik konumu ve NATO üyeliği ile A B için önemli bir ortak olduğunu belirtmektedir. Son gelişmeler ve ihtimaller. Son dönemde, Türkiye'nin dış politikada attığı adımlar ve NATO içindeki konumu, A B ile ilişkilerinde yeniden değerlendirmelere yol açmıştır. Özellikle, NATO ile Avrupa arasındaki gerilimler, Türkiye'nin stratejik önemini artırmış ve A B ile ilişkilerinde yeni bir denge unsuru oluşturmuştur. Bu durum, Türkiye'nin A B üyeliği konusundaki tartışmaları yeniden alevlendirmiştir. Ancak, Avrupa Birliği'nin genişleme politikaları, mevcut üyeler arasındaki görüş ayrılıkları ve Türkiye'nin iç politikadaki gelişmeleri göz önüne alındığında, kısa vadede tam üyelik ihtimali düşük görünmektedir. Bununla birlikte, her iki tarafın da çıkarları doğrultusunda ilişkilerin geliştirilmesi ve mevcut sorunların çözümü için diplomatik çabaların artması beklenmektedir. Sonuç olarak, Türkiye'nin A B üyeliği konusu, hem A B liderlerinin tutumu hem de Türkiye'nin iç ve dış politikadaki adımlarıyla şekillenmeye devam etmektedir. Mevcut koşullar altında, tam üyelik süreci belirsizliğini korusa da, stratejik işbirliği ve ortaklıkların güçlendirilmesi yönünde adımlar atılması olasıdır.